Sayın milletvekilleri, 2 gün önce Denizli Milletvekilimiz Sayın Kazım Arslan'ın ani vefatıyla hepimiz sarsıldık. Birazdan onunla ilgili duygularımı sizlerle paylaşacağım. Meclisimizi açarken Denizli Milletvekilimiz Sayın Kazım Arslan'ın aziz hatırası önünde Genel Kurulu bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. Sayın Karaca.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 40 yıllık dürüst, ilkeli siyasi yolculuğunu 25, 26, 27. dönem Denizli Milletvekilimiz olarak sürdüren, hukukçu kimliğiyle saygın bir avukat, sanayici kimliğiyle üreten Türkiye mücadelesinde saygın bir iş insanı, onlarca STK üyeliğiyle eğitim, kültür alanlarında yardımsever bir yurttaş olan, siyasette kavgadan çok uzlaşıyı, ayrıştırmaktan çok birleştirmeyi kendisine şiar edinmiş, örnek siyasetçi, hepimizin büyüğü, ilimizin, Denizli'mizin milletvekili, değerli abimiz Kazım Arslan'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir mensubu olmanın haklı onurunu yaşayan ve bu sorumlulukla bizlere örnek olmuş değerli milletvekilimiz Sayın Kazım Arslan'ı saygıyla anıyor ve hepimize başsağlığı diliyorum.